Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan ve bugün sizlerle yepyeni bir karşınızda arkadaşlar. Bu videoda gördüğünüz gibi gerçi oyun oynamıyorum ama bu videoda arkadaşlar neden uzun süredir video gelmiyor onu açıklayacağım. Öncelikle Driving Force GT aldım arkadaşlar. Şimdi bu ne alaka diyebilirsiniz. Driving Force GT almamın sebebi, yani ETS için aldım zaten. Driving Force GT şu yüzden aldım. Eski direksiyon yani artık beni sarmıyordu açıkçası. Bir de videolarda falan söylemiştim zaten önceden direksiyon alacağımı. Driving Force GT'yi almaya gittiğimde birkaç tane sıkıntılar oluştu. Yani nasıl söyleyeyim, mesela eksik kablo çıktı içinden. Yani eksik parça geldi. Geri götürdüm ertesi gün falan işte. Söyledim işte sorunun ne olduğunu. Onlar da bana başka bir kutu vereceklerdi. Başka bir, nasıl söylesem, kutu vereceklerdi. Yani Driving Force GT vereceklerdi. Fakat ondan da eksik parça çıktı. Aynı parça onda da yoktu. Zaten en önemli parça o da şey, prize taktığımız bir kısım var ya, güç kablosu. İşte o eksikti. O yüzden güç kablosu nedir ya? Güç kaynağı. O yüzden maalesef bayağı uğraştım yani onun gelmesiyle falan. Ben sonra eve gittim zaten. Bir 5 gün falan bana haber vereceklerdi. Bir 5 gün falan bekledim. Sonra hazır olduğunu söylediler. Gittim aldım zaten. O 5 gün içerisinde de neden video atmadım? Biraz benim üşengeçliğimden dolayı, biraz da şey, sınav haftamda arkadaşlar. O yüzden zaten sınavlarım hala bitmedi. Cuma günü bitiyor. O yüzden Cuma günü bittiği için yani, gerçi şu an video çekiyorum fakat biraz daha rahatladı yani şeylerim, sınavlarım. O yüzden biraz onlara ağırlık vermem gerekiyordu. O yüzden video gelmedi. Sebebi bu yani. Videoların gelmeme sebebi bu. ETS videosu da en yakın zamanda gelir Driving Force GT ile beraber. Bu videodan sonra ya bugün atarım ya da bir sonraki gün Driving Force, ay, GTA 5 gelecek. Playlist yaptık onu da Dorukhan'la beraber. Umarım yine eskisi gibi video yapmaya devam edebilirim. Şubat tatilinde de zaten 20-25 gün falan kaldı. Şubat tatili geldiğinde de Göktuğ gelecek. Göktuğ'la beraber umarım vlog videosu çekeriz diye düşünüyorum. Umarım güzel videolar olur. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.